Başta.
Recep amca bu köpeğin çatma olayı ne oluyor ya? Ya ne demek bu çatma?
Ya şimdi onu üzümünü ye de bağını sorma.
Ee.
Anladın mı? Onlar tabii insanlar da öyle biliyorsun. <laughs>
Ee. E.
Efendim, şimdi köpek köpeğe çatılmış.
E. E.
Güneşli meydana doğru biz otobüsünden geliyoruz.
E.
Şimdi adam bir dekme vurdu köpeğe. Ulan şerefsiz alemin rahatını niye bozuyor?
Tekme mi vurdu? E. E.
Bozdu. Köpek oradan nasıl kaçıyor diye yan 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 kızların üzerine doğru gitti.
Birleşmişler miydi Recep dayı köpekler?
Hı?
Birleşmişler miydi?
Çatma çatma.
İyileşmişler baba tam nerede kur vallahi
Beton mu döktü?
Ne yapıyorlardı onlar öyle?
şey gelse itfaiye gelse kurtaramıyor.
Tek parçalardı yani.
Beton. Recep amca beton mu dökmüşler?
Bayağı beton döküm gibi kopmuyor baba. Kaça kaça kızların üzerine doğru kaçtı. Adam depmeye vurdu ya. Köpek korktu şimdi. Millet camdan köpeklere bakıyor. Ya ayıptı dedik biz de.
Peki Recep dayı, senin bir tane hikaye vardı. Neydi o? Enişte falan filan böyle. Enişte yukarıdan bak benim öküzler gözüküyor mu?
Ha adamın öküzleri kaybolmuş şimdi dinle.
Neydi o?
Öküzleri kaybolmuş akşam oluyor. Diyor ki ablamın evine gidiyor bu akşam diyor. Yarın diyor bakarım bu tepede.
He.
Tam gece saat işte bir mi oldu? Ben dokuz on mu oldu? Herhalde bir sırası. Efendim şimdi eniştesi ablasının üstüne çıkıyor. Ablası yalvarıyor hocasına. Ağabeyim var. Bu gece bırak diyor. O da tahmin edemiyor. Diyor ki ya enişte o, o tepeden baksana benim öküzde görünüyor mu diyor. <laughs>
Vay Recep amca.
Ulan Recep dayı sen de hikaye bitmiyor ya.
Ya diyeceğim işte bu vaziyeti. Ya memleket böyle.
<laughs> Kimin de?
Ne lan?
<laughs>
Pezevenkler.
Peki çatışma olayı ne oluyor?
O da çıktı ben. Allah aşkına.
Çatma ne demek? Heh.